Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili onuncu sınıflar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, ikinci dönem konularımızdan biri olan dalgalar konusuna e, başlıyoruz. Ne yapacağız? Temel dalga bilgisi yapacağız. Yani dalgalarla ilgili e, bütün dalga e, konularında kullanacağımız önemli bilgileri öğrenmiş olacağız sevgili gençler. Evet, bir cetvelin yaptığı hareket gibi. Yani cetveli şöyle koydunuz, buradan böyle yaptınız, ne yapacak? Titreşecektir. İşte e, bu e, titreşim hareketi gibi e, tekrarlanan hareketlere ne diyoruz arkadaşlar? Titreşim hareketi diyoruz. Bir kaynak tarafından esnek bir ortamda oluşturulan e, titreşim ya da sarsıntının bir noktadan diğer noktaya iletilmesine ne diyoruz? Dalga hareketi diyoruz. Yani şey gibi düşünün gençler bunu. Bu Meksika dalgası gibi düşünün. İşte e, seyircilerin böyle E, ilerleyerek şöyle kalka otura kalka otura ilerleyerek e, hareket ettiği gibi düşünün. Yani buna benzer e, bir hareket olduğunu ne yapacağız? İfade edeceğiz. Buna bir dalga hareketi diyeceğiz. E, ve dalga hareketinin bir ne olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Enerji iletimi hareketi olduğunu bileceğiz. Ee, ve bunu oluşturmak için, yani bir dalgayı oluşturmak için kesinlikle bir kaynak e, olma durumundan söz edeceğiz sevgili gençler. E, ve e, hareketinde ortamın değil enerjinin yayıldığını bileceğiz. Dalga hareketinde ortam değil enerji yayılır diyeceğiz. Evet. Şimdi burada iki tane tam dalgamız var sevgili arkadaşlar. Şimdi şu yukarıdaki kısımlara dalga tepesi, buralardakilere, aşağıdaki arkadaşlara ise dalga çukuru diyeceğiz. Şu ortadaki çizgimiz ise ne olacak gençler? Denge konumu olacak. E, ardışık iki dalga tepesi ya da ardışık iki dalga çukuru arasındaki uzaklığımız nedir? E, bir dalga boyu kadardır diyeceğiz. Aynı zamanda şu şöyle karaladığım yeri düşünürseniz e, buranın uzunluğunu bulursanız bu da nedir sevgili gençler? Bir e, dalga boyu olarak ifade edilen büyüklüktür, uzunluktur diyebiliriz. Periyot dediğimiz şey şu arkadaşın oluşması için geçen süre, yani bir tam dalganın e, oluşması için geçen süreye periyot diyoruz ve büyük T harfiyle gösteriyoruz sayın gençler. E, frekans dediğimiz şey ise birim zamanda ya da bir saniyede oluşturulan e, dalga sayısıdır şeklinde ifade edilebilen büyüklüktür. Ve sorularda nasıl karşımıza çıkacak? Atıyorum işte bir e, çamaşır makinesi bir dakikada yüz yirmi devir yapıyor gibi bir ifade çıkacak. İşte orada ne yapacaksınız? Bir dakikada yüz yirmi devir yapıyorsa bir saniyede e, kaç devir yapıyor? Oradan altmış saniyede yüz yirmi ise bir saniyede iki devir gibi e, bir şey söyleyeceksiniz. Ve buradan bulduğunuz şey ne olmuş oluyor arkadaşlar? Frekansınız olmuş oluyor. Periyotla frekans arasında T çarpı F eşittir bir şeklinde bir ilişkiden bahsedebiliriz. Dolayısıyla T eşittir bir bölü F, yani periyot bir bölü frekans ya da frekans bir bölü periyot şeklinde ne yapılabilir? Yazılabilir sevgili gençler. E, periyot sadece neye bağlıdır? Ya da frekans sadece neye bağlıdır? Sadece dalga kaynağına bağlıdır diyoruz. Ortamın değişmesi periyodu ya da frekansı ne yapmayacaktır sayın gençler? Etkilemeyecektir diyebilirsiniz. Genlik dediğimiz şey Y, bir atma tepesinin ya da atma çukurunun denge konumundan uzaklaştığı mesafeye ne diyoruz? O dalganın genliği diyoruz ya da o atmanın genliği diyoruz. Ve bu atma nedir arkadaşlar? Ya da bu genlik ifadesi e, bu dalganın taşıdığı enerjiyle doğru orantılı bir büyüklüktür. Yani enerjiniz ne kadar büyük ise e, genliğiniz o kadar büyük olacaktır e, diyebilirsiniz. Ve hıza geçelim şimdi. Hız dalganın birim zamandaki yer değiştirmesidir diyebilirsiniz. V eşittir lambda çarpı F, yani dalga boyuyla frekansı çarparak dalgamızın hızını bulabileceğimiz gibi dalga boyunu periyoda bölerek e, T gene dalgamızın hızını bulabiliriz. Neden? Çünkü frekans neydi? bir bölü T idi. Burada F yerine bir bölü T yazdığımızda lambda bölü T'ye ulaşmış oluruz. Hız sadece dalganın e, yayıldığı ortama bağlıdır diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Bakın frekans ya da periyot sadece kaynağa bağlı iken hız e, sadece yayıldığı ortama bağlıdır diyeceğiz. Ve genel olarak e, katı bir ortamdaki hızın e, dalga hızının sıvıya göre daha büyük, sıvıdaki de e, gazdakine göre daha büyük şeklinde bir ifade doğru bir ifadedir. Yani o e, eski belki e, kovboy filmlerinde ya da western filmlerde izlerken böyle trenin geldiğini anlamak için e, raya böyle kulaklarını koyduklarını e, o işte kanun kaçakları mı denir, kanunsuz mu denir neyse işte onların o trenin gelişini oradan duymaya çalıştıklarını e, görürüz sevgili gençler. Bunun sebebi de nedir? O e, sesin katılarda daha hızlı e, yayılması meselesidir. E, evet, dalgaları titreşim doğrularına ve doğrultularına ve enerjilerine göre iki sınıfta ne yapacağız arkadaşlar? İnceleyeceğiz. Birincisi titreşim doğrultusuna göre. Titreşim doğrultusuna göre enine ve boyuna dalgalar diyeceğiz. Taşıdığı enerjiye göre de mekanik ve elektromanyetik dalgalar diyeceğiz. Önce titreşim doğrultusuna göre bir bakalım dalgalarımıza. Enine dalgalar sevgili gençler, titreşim doğrultusu ile yayılma doğrultusu birbirine dik olan dalgalardır diyeceğiz. Bunlara örnek olarak elektromanyetik dalgalar, yay dalgaları ve deprem dalgalarının bazıları e, örnek olarak verilebilir. Şimdi titreşim doğrultusunun yayılma doğrultusuna dik olma meselesi ne demek? Şimdi Şöyle bir dalga oluşturdunuz ve böyle ilerliyor. Bakın titreşim doğrultusu aşağı yukarıya doğru, ancak ilerleme yönü sağa doğru. Yani aşağı yukarı titreşirken sağa doğru ilerliyor ise bu bir ne diyeceğiz? Enine dalgadır diyeceğiz. E, boyuna dalgalar ise titreşim doğrultusu ile yayılma doğrultusu paralel olan e, dalgalar şeklinde ifade edilecek. E, yaylarda boyuna dalgalar oluşabilir. Deprem dalgalarının bazıları da e, boyuna dalgalardır diyeceğiz. Sevgili gençler, şimdi bir yayı sıkıştırdım. Hani şöyle sıkıştırdığımız akordeon gibi düşünün. Ee, burada sıkışacak, açılacak, sıkışacak, açılacak, sıkışacak, açılacak. Yani sıkışma, titreşim doğrultusu bakın hem e, sağa doğru sıkışıyor, sağa doğru da ilerliyor aynı zamanda. Dolayısıyla titreşim doğrultusu ile yayılma doğrultusunun paralel olma meselesi bu demek sevgili arkadaşlar. İşte enine dalga ve boyuna dalga bu şekilde ifade edilebiliyor. E, su dalgalarımız özel bir e, durumu sahip sevgili gençler. Nedir o özel durum? Su dalgaları enine ve boyuna dalgaların birleşimi olan dalgalar. Diğerlerinde enine ya da boyuna ifadesi kullanılırken su dalgaları için hem enine hem de e, boyuna dalgalar diyebilirsiniz. Taşıdığı enerjiye göre bakın mekanik dalgalarımızın temel özelliği nedir? Yayılmaları için ortam gereken dalgalardır. Yani e, bize ulaşması için ya da bir ortamdan diğerine geçebilmesi için bir ortam gerekli olan dalgalardır. Mesela ses dalgaları. Şimdi e, eğer ortamda e, şey olmazsa, boşluktaysak ya da e, nasıl diyeyim, uzayda isek mesela ses dalgaları yayılmaz. Neden? Çünkü orada e, maddesel bir ortam yok. Dolayısıyla ne olduğunu söyleyebiliriz, ifade edebiliriz. Ses dalgalarının bir mekanik dalga olduğunu e, ifade edebiliriz. Mekanik dalgalar katı, sıvı ve gaz ortamlarına yayılabilirler. Bakın deprem, yay, su ve ses dalgalarımız nedir gençler? Mekanik dalgalardır diyeceğiz. Bunlar önemli. Elektromanyetik dalgalar ise yüklerin ivmeli hareketi sonucunda e, oluşan dalga çeşididir ve e, bunların yayılabilmesi için sevgili gençler ortama ihtiyaç yoktur. Hocam niye ortam olmadan nasıl yayılıyorlar? Mesela güneşten çıkan ışınlar bir elektromanyetik dalga örneğidir. Işık bir elektromanyetik dalga örneğidir. E, güneşten dünyamıza ulaşan ış, ışınların geldiğini biliyoruz ama arada herhangi bir ortam yok. Dolayısıyla bunun ne olduğunu söyleyeceğiz. Bir elektromanyetik dalga olduğunu söyleyeceğiz. Görünür ışık, radyo ışınları, radyo dalgaları, mikrodalga, kızılötesi, mor ötesi ışık, X ışınları, gama ışınları, bunların hepsi nedir gençler? Elektromanyetik dalgalar olarak ifade edilen dalgalardır.
Evet, şimdi sorularımıza geçelim. E, dalgalar taşıdıkları enerji biçimine ve titreşim biçimine göre iki grup, iki grupta toplanmaktadır. Buna göre türlerin gruplandırılması aşağıdakilerden hangisi gibidir? Enine boyuna mekanik, yani bir ile üç beraber olacak, iki ile dört beraber olacak. Bunlar yayılma doğrultularına göre, bunlar da taşıdığı enerjiye göre, yani bir, üç, iki, dört şeklinde taşıdığı enerji biçimine göre iki ve dört olacak. Diğeri de bir, üç, yani cevabım D seçeneği olmuş olacak. Evet, dalgalarla ilgili dalgaların yayılma hızı dalgaların yayılma ortamına bağlıdır. Kesinlikle doğru. Dalgaların frekansı dalgaların kaynağına bağlıdır. Doğru. Ne demiştik arkadaşlar? V eşittir lambda çarpı F. Bu sadece ortama bağlı. Bu sadece kaynağa bağlı. Dalga boyu ise her ikisine birden bağlıdır. Dalgaların genliği taşıdığı enerji miktarına bağlıdır. Hatta bununla doğru orantılıdır diyebiliriz. Yani üçüncü öncülümde doğru. Dolayısıyla sorumun cevabı E seçeneği olmuş oldu. Türdeş bir ortamda yayılan dalgaların da dalgalar ile veril, ilgili verilen yargılarından hangileri doğrudur demiş. Türdeş bir ortamda yayılan dalgaların dalga boyunu arttırmak için dalgaların periyodu arttırılmalıdır. Hmm. Şimdi V eşittir lambda bölü T idi. Ee, dolayısıyla periyodu arttırırsam ee, hızım sabit kalması için, çünkü türdeş bir ortam diyor. Ortam türdeş olduğu için hızım sabit. Ee, hızın sabit kalabilmesi için dalga boyum artar. Bir doğru. Bir ip üzerinde oluşturulan dalgaların frekansı azaltılırsa dalgaların yayılma hızı azalır demiş. Ee, şimdi V eşittir lambda çarpı F. Bir dediği için, bir ip üzerinde dediği için aynı ortam, hızım sabit. Frekansı azaltılırsa, F'yi arttırırsam e, dalga hızı, yayılma hızı azalır diyor. Bu yanlış. Aynı ip üzerinde olduğumdan dolayı hızım sabit kalacaktır. Bir saniyede oluşturulan dalgaların dalga sayısına periyot denir. Bu da yalan sevgili gençler. Neden? Çünkü buna frekans denir. Dolayısıyla sorumuzun cevabı A seçeneği olmak durumundadır. Bir tel üzerinde oluşturulan dört saniye periyotlu titreşimlerin uzamının zaman grafiği şekildeki gibidir. Dalgaların yayılma hızı beş santimetre bölü saniye olduğuna göre, evet, şimdi bakıyorum sevgili gençler. Bu adamın periyodu dört saniye, zaten bu belli. Ee, frekansa nasıl ulaşacağım? Öncelikle <clears throat> ne kadar uzaklaşmış bu adam şeyden? Denge noktasından iki santim uzaklaşmış. Dolayısıyla bu adamın genliği, yani Y diyelim ona, Y'si iki santim. Dalga boyu ne kadar bakın arkadaşlar? bir, iki, üç, dört birim. Dalga boyu sekiz santim oldu. Ee, şimdi buradan hıza geçeceğim. Dalgaların yayılma hızı beş santimetre bölü saniyedir demiş. Hmm.
Genliği iki santimdir. Doğru. Ee, periyodum dört saniye olduğu için frekansım zaten bir bölü dört olur arkadaşlar. Birinci öncülüm yalan. Son soruma bakıyorum. Son öncülüme bakıyorum. Dalga boyu yirmi santimdir diyor. Hayır, dalga boyu kaç santimdir? Ee, sekiz santimdir diyeceğim. Ee, dolayısıyla yargılarından hangileri doğrudur demiş. Sadece iki, yani A seçeneği doğru çıktı sevgili gençler. Evet, diğer bir sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Ses dalgaları enine dalgalardır diyor. Hayır, ses dalgaları boyuna dalgalardır sayın gençler. Yay dalgaları hem yayın hem enine hem de e, boyuna dalgalar olabilir. Evet, bu doğru. E, elektromanyetik dalgalar ise boyuna dalga değildir. Nedir? Enine dalgalardır sevgili arkadaşlar. Bu da yanlış. Dolayısıyla sorumun cevabı A seçeneği olmuş oldu. E, diğer sorumuza bakıyoruz. E, bir tel üzerinde oluşturulan K L M dalgaları şekildeki gibidir. E, K L M dalgalarının dalga boyları lambda K, lambda L, lambda M olduğuna göre aralarındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir tam dalgaya bakıyorum. iki birim. Bir tam dalgaya bakıyorum. dört birim. Bu yarım dalga. Bu dört birimde yarıya gelmişse bir dört daha lazım sevgili gençler. Burada yani ya da şöyle önünde bir dört birim daha var demektir. Yani bu arkadaşım sekiz, bu arkadaşım dört, bu arkadaşım iki birimlik bir e, dalga boyuna sahip olduğu için M büyük, L büyük, K şeklinde e, ne yaparım? Dalga boylarımı sıralamış olurum. M büyük, L büyük, K, yani E seçeneği sorumun cevabı olur. E, türdeş bir telde oluşturan periyodik dalgaların bir anlık görünümü şekildeki şekilde verilmiştir. Dalgaların genliği on santim, periyodu dört saniye olduğuna göre e, dalgaların yayılma hızı kaç santimetre bölü saniyedir? E, şimdi genliği niye vermiş bize gençler? E, buradan bir birim uzunluğu bulalım diye. Şimdi şuralara x diyelim. Bakın iki x dediğim arkadaşım kaç santimmiş? on santimetreymiş. O zaman x dediğim şey beş santimetre olur. E şimdi bu dalganın dalga boyu, hop şöyle başladım. Bakın bir tam dalga bir, iki, iki, üç, dört birim olduğuna göre dalga boyum kaç santimmiş demek ki yirmi santim imiş. Periyodum dört saniye olduğuna göre V eşittir lambda bölü T olduğunu biliyorum. V eşittir dalga boyunu yirmi buldum. Periyodu da dört saniye buldum. yirmi bölü dörtten hızım beş e, santimetre bölü saniye şeklinde karşıma çıkar. Evet, K L ortamlarında oluşturulan dalgalar şekildeki gibidir. Buna göre dalgaların dalga boyları oranı lambda K bölü lambda L kaçtır? Ee, şimdi şu dalga tepesi, bu dalga tepesi. İki dalga tepesi arasındaki uzaklık iki birim. Bakın burada tekrardan başladı, tek bitirdi. Ee, tam dalga bir, iki, üç, dört, beş, altı birim.
Dolayısıyla K ortamındaki iki, L ortamında altı, iki bölü altı, bir bölü üç şeklinde karşıma çıkar. Evet, bir dalga kaynağını periyodik olarak dakikada iki yüz kırk dalga üretmektedir. Dalgaların dalga boyu on santimetre olduğuna göre dalgaların yayılma hızı kaç santimetre bölü saniyedir? Ee, bir dakikada yani altmış saniyede iki yüz kırk dalga üretiyor ise e, bir saniyede frekans kadar dalga üretecek. altmışa bölmüş, altmışa böleceğim. Frekansım buradan iki saniye üzeri eksi bir çıkacak. E şimdi V eşittir lambda çarpı F idi. Dolayısıyla V eşittir. E, dalga boyu on santim demiş. Frekansım iki buldum. Dolayısıyla e, dalgalarımın hızı yirmi santimetre bölü saniye diyoruz. Ve burada e, ilk konumuzu, temel dalga bilgimizi sonlandırmış oluyoruz sevgili gençler. Yay dalgalarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.